Ediyoruz.
Evde bir şey dedim ya. Gelemez misin? Evde bir şey demiştim ya.
Osman Hocam gel. Gel gel. Gel.
Ses. Cümleten hayırlı akşamlar. Ben de kendi yazdığım sizlerle evet. Bu toprak. Düşün biraz kardeşim, koy başını yastığa. Kim bilir kaç defa pay edildi bu toprak. Benim diyen agalar hepsi bindi kaya. Kim bilir kaç defa suyu aldı bu toprak. Kıymetini ne bilsin anlamayan avanak. Değerini bilelim, çok güzeldir vatanın. Kulağımda çiniler güzel sözü atanın. Sakın basma üstüne kefensizce yatanın. Atamızdan amanet bu verimli bu toprak. Kıymetini ne bilsin anlamayan avanak. Tarih kokar yurdumuz kokusunu alana. Mevla imkan veriyor çok sevdiği kuluna. Paha dahi biçilmez yaylaların balına. Sakın basıp geçmeyin bereketli bu toprak. Ne bilsin ki kıymeti anlamayan avanak. Kimse gözü koyamaz, bu topraklar bizimdir. O dağlarda gördüğün işte benim izimdir. Bir çakılı veremem, o da benim sözümdür. Tarih kokar her yeri, çok güzeldir bu toprak. Değerini ne bilsin anlamayan avanak. Der Muradi dolaştım tepeleri düzleri. İçindedir manası okursanız sözleri. Yan bakanlar olursa çıkarırım gözleri. Sahip çıkın yurduma, çok değerli bu toprak. Değerini ne bilsin anlamayan avanak. Değerini ne bilsin anlamayan avanak. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.